Biz kimsenin itibarı zedelensin istemeyiz. Ama Türkiye'de beş yüz tane eğer Mercedes araba varsa, makam aracı olarak kullanılıyorsa yedi yüz diyen de var. Günahtır ya. Yani ne olmuş Renault'a binse? Ben belediye başkanı olduğum zaman bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bana geçmişten gelen bir tane Mercedes vardı.
Sizin makam aracınız ne?
Makam aracım mı? Mercedes şu anda bir tane var. Evet, onu söyleyeyim.
Bir tane. Söyleyin.
Evet yani ama o zaman benim benim ben yeni bir araç almadım. Bizim bir minibüsümüz vardı. Borçtan dolayı ona haciz geldi. <laughs> Yerine bu arabayı almışlar daha önceden. Ama söylemek istediğim şu.
Yani yüz tane almayın, iki yüz tane almayın diyorsunuz.
Ya biz yüz tane her konuda
Yani israf, her konuda israf etmeyelim diyorsunuz.